Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada acı çekmek. Rüyada acı çekmek sanıldığı gibi kötü bir rüya değildir. Çünkü bu rüyayı görenler için acının işareti olumlu şekilde karşımıza çıkar. Bundan dolayı rüyada acı çekmek mutluluk anlamına gelebilir. Kişi birçok sıkıntıdan bu rüya sayesinde kurtulma şansına sahip olacaktır. Zaten rüyada acı çeken birisi için hayatın seyri olumlu olmaya oldukça yakındır. Bu da rüyada ya da rüya sahibinin gördüğü rüyayı hayırlı olarak yorumlamaya yarar. Rüyada acı çektiğini hissetmek. Rüyada acı çektiğini hissetmek için yapılan her yorumun olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu rüya kötü bir rüya değildir. Yaşanacak olaylar ise oldukça keyif verecek şekillerde karşımıza çıkar. Ayrıca rüyada acı çekerek gerçek hayatta daha mutlu yaşama şansı bulunur. Zaten bu rüyanın ardından iyi gelişmeler yavaş yavaş gün yüzüne çıkacaktır anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.